Hoş geldin.
Hoş bulduk, merhaba.
Nereye gidiyorsun?
Ee, ben bir e, marjinal bir İngilizce öğretmeniyim.
Marjinal bir İngilizce öğretmeni.
Evet.
Okulda mı yoksa özel ders mi veriyorsun?
Özel ders veriyorum.
Özel ders. Gel bakalım. Tuğba, şöyle bir baktın.
Aynen, güzel olmuşsun. Böyle öğretmenlerimiz olsaydı herhalde <laughs> ben çok sevinirdim.
Benim oldu vallahi, hem de İngilizce öğretmeniydi.
Yeni nesil öğretmen.
Benim de vardı resim öğretmenim. Çok marjinaldi cidden.
O zaman lütfen, lütfen anılarımı, anılarımızı doğru karıştıralım.
Ama resim öğretmeni yani. Aynen. Biraz karıştır. Çok güzelsin ben. Beğendim.
Teşekkür ederim.
Yeter, çok konuştunuz bugün. Siz de bugün çok konuştunuz. Melike,
Canım, senin dersinde hiçbir öğrenci devamsızlık yapmayacak. <laughs> Böyle güzel öğretmenler. Güzelsin, hoş görünüyorsun.
Teşekkür Teşekkür ederim.
Zeynep, Yağmur yeter, o aynayla ömrümüzü yedin yani. Zannediyorsun ki görünmüyorsun konuşurken. Bir başkası konuşurken. Düşüyorsun, gözlük camından ayna yapıyorsun, yapma. Yapma yani. Evet Zeynep'ciğim.
Şöyle kafanı bana versen, şu an ben kullansam ama altını da böyle ben sana falan versem anca öyle kurtarırız diye düşünüyorum. Çünkü buradan aşağısı çok karışık gözüküyor bence. Ama iş yeri çok tatlısın.
Bahar.
Anlamadım ve hiç beğenmedim. Ne onlar? Orası kesik, omuzlar açık, altta. Hani çok büyük bedenlerin giymesi için bana göre tasarlanmış bir gömlek ve o şapkan bence korkunç. Ben böyle bir İngilizce öğretmeninden İngilizce ders almak istemezdim.
Keşke ne kadar keşke ne kadar korkunç olduğunu görüp bana öyle yorum yapsaydım Bahar'cığım.
Ben Meral'den almak istiyorum.
Hazır mısın?
Hazırım, teşekkür ederim.
Geçebilirsin. Dilara Yaşar, ayakkabı üç yüz lira, pantolon yüz kırk dokuz lira, çanta kırk lira, bluz doksan dokuz lira, şapka yetmiş lira.
Dilara hoş geldin.
Hoş bulduk.
Hakan bayıldı çantana. Ama utanıyormuş istemeye. Yüzsüzlük olur diyormuş.
Ciddi mi?
Evet. Ben siz değilim.
Gerçekten mi?
Ben...
Getireyim mi direkt?
Yes canım, yes. <laughs> Ay bizim kızların içinde bir İngiliz patlaması var.
Güle güle kullanın.
Why, why yes no?
Var, var. Artık İngilizce konuşacağız.
Yani hakikaten bu nedir bu bunlar?
Bir quiz yapalım, seviye belirleyelim.
Ne var? Bir şey mi buldun? Hiçbir şey. Ha. Boş çanta geziyorsun.
Yes mi no mu?
Aa, hiçbir şeye ihtiyacın yok mu senin?
Öğretmenim için. <laughs>
Çocukların yazılı kağıdıyla dolduracak.
Onları koydum.
Ha.
Ee, ben üstündeki bluzunu çok beğendim. O birbirine şey mi yani ayrı tek parça.
<laughs> Tek parça.
Ee, keşke o altında o yırtık e, tayt olmasaydı ee, diyordum.
Pantolon.
Daha böyle kısa bir tayt olsaydı.
Hep beraber.
Altında da böyle çok enteresan, çok güçlü bir spor ayakkabı. Hani var ya şimdi böyle enteresan bir şey olsaydı. Ama
Şöyle bir şey olabilir miydi? Ay burası markalı. Böyle bir şey olabilir miydi?
Aslında postal da düşündüm.
Aa, olay olurdu. O şapka gidince tabii ki.
Yani böyle işte bu stilettoyla yavrum olmadı. Yani ters ters köşe.
Öğretmen olduğum için.
Ay olur mu öğretmensin ters köşe. Şu hakikaten gömlek bu çok güzel. Çok beğendim. Becerememişsin baby.
Kuş uçtu baby.
Ama genel böyle bakıldığı zaman eee, hoşsun yedi.
Teşekkürler.
O korkunç şapkayı fırlatır mısın?
<laughs> Teşekkürler Hakan.
Biliyordum. Bunun sizden geleceğini
Bile bile neden
E, öyle
biliyordum.
takıyorsun?
İngilizce öğretmeni canım.
Neden takıyorsun onu? Şu, omuzların yukarı kalkıyor mu?
Tamam.
Kapanmıyor mu? Bak şimdi o omuzları açmışsın o gömlekle, çok modern bir şey. O saçla buraya geldiğinde bana kendini, benim hafızama sürekli Alaturka bir kız olduğunu kazıyorsun. Anladın mı? Onun için zaten bu saçı yapan kız onu giyer diyorum.
İki dakika.
Buna en azından sımsıkı at kuyruğu yaptır ya. Yarın lütfen sımsıkı bir at kuyruğu yaptır. Kombinin ne bilmiyorum da. Bir, bir, bir şey yap yani. Ama yine de bence günlerdir geldiğin en iyi kılık.
En iyi.
Çantayı, tabii çantayı bana vermiş <laughs> olmanın da bir katkısıyla.
Ay o bize ne oluyor? Biz devamlı böyleyiz.
Adımız çıkacak da tabii ki öyle bir şey yok. Ee, ama yedi.
Teşekkürler.
Dilara'cığım hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ayakkabı ve şapkayı fırlatıyorum böyle köprü altında. Göremiyorum ve sana yedi veriyorum.
Teşekkür ederim.
Haydi bakalım puan tablomuza. Bugün en yüksek puanı kim almış? En düşük puan kimde? Evet, bugünün tablosuna baktığımızda Yeşim zirvede yine yirmi altı puan. Melike, Melike. Yeşim'i alkışlıyoruz da unutmayalım. Ama Melike'yi de devamında alkışlayalım yani. yirmi dört puanla hemen Yeşim'in arkasında Tuğba yirmi üç, Bahar yirmi üç, Zeynep Selay, Yağmur Dilara yirmi bir, Meral on yedi, Esin on beş puanla taban görmüş bugün. Hemen genel tablomuza bakalım. Yeşim elli iki puanla ve arayı açarak zirvede. Tuğba, Yağmur kırk iki puanla takipteler. Meral ve Dilara kırk bir, Zeynep kırk, Melike, Selay otuz dokuz, Bahar ve Esin listenin sonunda yer alıyorlar. Esin otuz dört puanda en dipte. Hem gün genelinde hem de genel puan tablosunda. İyi gitmiyorsun Esin.
En baştaydım. Bu hafta da en sonda tamamlayacağım galiba.
İşte oluyor, bir ters dönüyor. Nasıl oluyor bilmiyorum ama yarın puanları toplamaya kaldığımız yerden devam edecekler. Bugünlük bizden bu kadar sevgili izleyiciler. Yarın aynı saatte buluşuncaya dek şimdilik hoşça kalın.